Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında kapanan birçok işletme normalleşme süreciyle birlikte bir Haziran'da kapılarını açacak. Bu kapsamda ilgili bakanlıkların denetim ve sertifikasyon programı dışında Bodrum Belediyesi Kriz Masası koordinesinde başlatılan Covid Free Sertifikasyon Programı Bodrum Belediyesi Gıda A Ş, kafe ve restoran sorumlularına verilen ilk eğitimle başladı. Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nde Profesör Doktor Cem Şen tarafından Bodrum Belediyesi Gıda Güvenliği ve Pandemi Hijyen Eğitimi başlığı altında verilen eğitimler hakkında bilgiler veren Şen, Covid Free sertifikasyonu hakkında şunları söyledi.
Peki ben e, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Besin Hijyeni Teknolojisi Anabilim Dalı'ndan emekli olarak e, Bodrum'da yaşamaya başladım. Bu süreç zarfında e, değişik çalışmalar yapıyoruz belediye ile birlikte. Covid salgınıyla beraber Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın önerileriyle böyle bir program hazırladık. Bu programda iki aşamalı e, çalışma yapıyoruz. Önce gıda çalışanlarına eğitim vereceğiz. Covid e, pandemi sürecinde karşılaşabilecekleri sıkıntılar, almaları gereken önlemlerle ilgili bilgiler aktaracağız kendilerine. Daha sonra gıda işletmelerini denetleyeceğiz ve kendilerine bir sertifikasyon programı sunacağız.
Verilecek eğitimlerin ardından yapılacak denetimlerden geçen işletmelere Covid Free sertifikasyonu verileceğini, bu sertifikasyonun belgesinin işletmede müşterilerin görebileceği yere konularak yerli ve yabancı misafirlerin cep telefonlarıyla bu belgedeki kare kodu okutarak işletmede alınan ve uygulanan tedbirleri görebileceğini belirten Şen, programın amacını müşterilerin işletmeye daha rahat girişini sağlamak sözleriyle belirtti.
Sektörle ilgili, yeme içme işletmeleriyle ilgili bu konudaki bilgileri
Bodrum Belediyesi tarafından başlatılan Covid Free sertifikasyonu programı, Bodrum Belediyesi Gıda A Ş personellerinin ardından talep eden işletmelere belirlenen program dahilinde uygulanmaya devam edecek. Program kapsamında bir günlük eğitimin ardından yapılacak denetimler sonrası belirlenen kriterleri uygulayan işletmelere Covid Free sertifikasyonu belgesi verilecek.
on dört senedir Bir A Ş'de çalışıyorum. Çeşitli e, eğitimleri e,
Covid Free sertifikasyonu belgesi almak isteyen işletmeler Bodrum Belediyesi dışında Bodrum Ticaret Odası'yla Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na da başvuru yapabilecek.
hepimiz birer mikrobiyolog kadar bilgi sahibi olduk, değil mi bu süreç içerisinde? Desek.